Merhaba değerli dostlar, FilmOnomi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Marvel Sinema Evreni'nin yeni filmi Eternals hakkında spoilersız ve spoilerlı olarak konuşacağız. Marvel Sinema Evreni bildiğiniz gibi her geçen gün genişlemeye ve bizleri yeni karakterlerle tanıştırmaya, mistik ve kozmik olaylar sunmaya devam ediyor. Hatırladığınız gibi Shang-Chi filmi ile bizleri Çin mitolojisi ve farklı bir evrenle tanıştıran Marvel, şimdi de Eternals filmi ile bizlere bulunduğumuz evrenin oluşumunu ve düzenine dair bir hikaye sunuyor. Spoiler vermeden filmin konusundan kısaca bahsedelim. Evreni oluşturan Celestial isimli kozmik varlıklar, evrendeki düzeni korumak ve derin uzayın bilinmezliklerinden gelen Deviant adlı yaratıkları durdurmak için Eternals adıyla bilinen ve liderliğini Ayak adlı Eternal'ın yaptığı ekibi dünyaya göndermesi ve binlerce yıldır dünyada yaşayan süper güçlü ve efsanevi kahramanların hikayesine odaklanıyor. Chloe Zhao'nun yönetmenliğini yaptığı film bizlere mitolojik ve fantastik bir hikaye sunuyor. Biz bu filme Eternals hakkında çok fazla bilgimiz olmadan Instagram sayfamızda görebileceğiniz küçük bir karakter araştırmasıyla gitmiştik ve açıkçası filme karşı biraz ön yargılarımız vardı. Bunun sebebi ise film eleştiri sitesi olan Rotten Tomatoes'tan çok düşük puan alması ve çoğu kişi tarafından Thor Dark World filminden çok daha kötü olduğu yönünde eleştiriler alması oldu. Ancak biz bu filmin denildiği kadar kötü olmadığını, hatta bazı kısımlar haricinde keyif aldığımızı ve beğendiğimizi söyleyebiliriz. Çok sevdiğimiz bir yönetmen olan ve geçtiğimiz senenin Oscar ödüllü yönetmeni Chloe Zhao, bizlere çok fazla olmasa da kendi tarzıyla bir süper kahraman ekibini anlatmaya çalışıyor. Ve çok çeşitlilik taşıyan bu ekibin hikayelerini bizlere eşit derecede ve açık kapı bırakmadan göstermeye çalışmış. Bize göre çok zor olan bu görevi üstlenen Chloe Zhao başarılı olmuş diyebiliriz. Ayrıca filmdeki mekanların çoğunun C G I değil de gerçek mekanlar olması filme otantik bir hava katıyor. Spoiler vermeden görüşlerimizi bu kadar anlatacağımız bu filmi kısaca biz beğendik ve Marvel'a farklı açıdan bakmak isterseniz izlemenizi öneriyoruz. Şimdi film hakkında biraz spoilerlı olarak konuşalım. Milattan önce Mezopotamya'da açılışını yapan film ilk olarak Eternals ekibinin Deviantlar ile olan mücadelesini bize gösteriyor ve bu sahnede ekibin güçlerini bize kısaca tanıtmak için kullanılmış. Biz açıkçası bu sahnenin kurgu ve dövüş koreografisini çok beğendik. Ardından hikaye günümüze dönüyor ve olaylar Sersi etrafında şekilleniyor. Ikaris'in eski sevgilisi ve dünyadaki insanlar ile farklı bir bağı olan Sersi, bir gün Sprite ve Dane ile birlikte yüzyıllar önce yok olmuş olan Deviant'ların saldırısına uğruyor. Durumu kurtaramayan Sersi ve Sprite'ın yardımına Ikaris geliyor ve fikir ayrılıklarıyla ayrıca biten görevleri yüzünden dağılan ekibi toplamaları gerektiğini söylüyor. Biz bu kısmı saçma bulduk. Londra'nın ortasında ortaya çıkan bir yaratık ile süper kozmik varlıklar savaşıyor. Ancak Avengers üyeleri ne oraya geliyor ne de daha sonrası olayları takip ediyor. Bize göre bu olay biraz daha insanların uzağında yaşanmalıydı. Ardından ekip üyelerinin bir araya gelişini ve karakterlerin bu zamana kadar ne yaptıklarını ve kendi motivasyonlarını görüyoruz. Ikaris, Sersi ve Sprite ilk olarak Ayak'a gidiyorlar. Fakat Ayak'ı çoktan ölmüş olarak buluyorlar.
Burada Sersi yeni lider seçilerek Celestial Arishem ile temasa geçiyor. Biz bu karakterlerinin her birinin ayrı ayrı gösterildiği kısımlarda en çok Gilgamesh'i beğendik. Sorunları olan Thena ile bağını, onu koruyup gözetmesi bizim hoşumuza gitti. Ancak bu karaktere de erken veda etmek zorunda kaldık. Kingo karakteri için ise aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Filmde komedi unsuru olarak karşımıza çıkan karakterin şakaları ve devamlı belgesel çekmeye çalışması biraz abartılıydı. Bir araya gelen ekibimiz Deviant'ların nasıl geri geldiği hakkında bilgi ararken Sersi Arishem ile tekrar temasa geçiyor. Eternals ve Deviant'ların asıl amacının dünyanın çekirdeğinde yaşayan başka bir Celestial olan Tiamut'un oluşumu için dünyayı hazırlamaları için gönderildiklerini ve kısa bir süre içerisinde Tiamut'un gelişimini tamamlayarak dünyanın çekirdeğinden doğup dünyayı yok edeceğini öğreniyoruz. Dünyayı ve insanları seven Sersi bu olayı diğer Eternal'lara anlatıyor ve Tiamut'u engellemeye çalışan ekibimiz Ikaris ve Sprite'ın ihanetine uğruyor. Ekibin en güçlüsü Ikaris, Ajak'ın da böyle düşündüğünü, bu yüzden onu kendisinin öldürdüğünü ve kutsal amaçlarına hizmet etmeleri gerektiğini anlatıyor. Biz ekibin gerçekleri öğrenip bir araya geldiği kısımdaki diyalogları ve tempoyu beğenmedik. Bu kısım daha etkili bir şekilde bizlere sunulsaydı daha güzel olabilirdi. Ardından dağılan ekibimiz kendi aralarında ve mutasyon geçiren Deviant'ları ile mücadele ederek Celestial'ın oluşumunu engelliyor. Bizce bu kısımda da olaylar kolay çözüldü. Çünkü görevine sadık Ikaris birden eski sevgilisi Sersi'yi öldürmekten vazgeçti ve Eternals'lar Celestial'ın oluşumunu engelleyerek dünyayı kurtardı. Eternals dünyayı kurtardıktan sonra iki gruba ayrılıyor. Druig, Makkari ve Thena başka gezegenlere giderken Kingo, Sersi, Phastos ve Sprite dünyada kalıyor. Filmin sonuna doğru ise Sersi'nin sevgilisi, eski Jon Snow'umuz, şimdiki Black Knight'ımız olan Dane'i görüyoruz. Henüz tam anlamıyla Black Knight olmayan bu karakterin gelecek Avengers filmleri için önem taşıyacağını düşünüyoruz. Filmin son kısmında ise Arishem dünyaya gelerek Sersi ve ekibin dünyada olan kısmını sorguya çekmek için götürüyor ve filmimiz son buluyor. After Credit sahnelerinde ise ekibin diğer Eternal'ları araştırmak ve uyarmak için gittiklerini ve Thanos'un kardeşi Eros ile tanıştıklarını görüyoruz. Eros karakterini One Direction üyesi Harry Styles canlandırıyor. Bize göre yersiz ve gereksiz bir oyuncu seçimi. Bir sürü aktör varken bir şarkıcıyı seçmek biraz hatalı olmuş gibi. Diğer sahnemiz ise Black Knight ile ilgili. Atalarının kılıcının önünde gördüğümüz Black Knight'a birinin seslendiğini duyuyoruz ve filmimiz son buluyor. Seslenen kişinin yeni Marvel filmi ve yeni karakteri olan Blade olduğunu düşünüyoruz ki bu filmi güzel bir bağlantı olur. Evet dostlar, genişleyen kozmik ve mistik Marvel evreninin yeni filmi Eternals çoğu kişi tarafından beğenilmese de artılarıyla ve eksileriyle bizim beğenimizi kazandı. Siz bu film hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca fikirlerini bizimle paylaşan değerli takipçilerimizin yorumlarını da okuyabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.